Herkese merhaba, Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Chevrolet CRUZE Hatchback. Dostlar, Chevrolet CRUZE iki defa daha önce video konuğumuz olmuştu. İkisi de bir altı litre hacmine sahip dört silindirli motorlarla gelmişti. Müjdeyi veriyorum, bu arabada bir altı litre hacmine sahip ama bunun farkı ne? Neden tekrar video çekiyorsun derseniz, birinci nedeni hatchback olması, ikinci nedeni tam otomatik altı ileri bir şanzımana sahip olması. Hemen aracın detaylarından başlayayım. Ee, aracımız yüz yirmi dörtlük bir nokta altı litre hacmine sahip dört silindirli yüz elli dört Newton metre tork üreten bir motora sahip. Bununla birlikte altı ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzımanı var arkadaşlar. Bu verilerle birlikte otomobilin toplam ağırlığı bin üç yüz kilo civarında, sıfır yüz kilometre hızlanması on iki nokta yedi saniye. Tabi bunlar fabrika verilerine göre. dört yüz on üç litre gibi gayet ideal bir bagaj hacmi, sunroofu, beş yüz on üç kilo taşıma kapasitesi ve iki bin on iki modeliyle konuğumuz oldu. Hemen şöyle, hatta hiç oraya gitmeyeceğim. Hemen şöyle şuradan başlıyorum. Ön tarafta görüyorsunuz arkadaşlar, iki parçalı bir, güneş de bu tarafa vuruyor ama inşallah düzgün çıkıyordur. İki parçalı bir panjurumuz oldukça güzel duruyor. Altta sis lambalarımız, ön park sensörleri sonradan takılmış, karartılmış farlarımız mevcut. Hemen şöyle yan tarafına doğru geçeyim. Kaputu görüyorsunuz değil mi? Kaput böyle ufak tefek yanlardan çıkıntılı, kaba bir tasarıma sahip. Su fıskiyeleri kaputun üzerinde ve silecekler biraz aşağı gizlenmiş. Burada tabi sonradan takılmış olan, normalde orijinal jantları bu jantlar değil bu otomobilin. iki yüz beş elli on yedi jant lastik ebadına sahip. on yedi inç jantları görüyorsunuz. Oldukça güzel, Opel grubundan alışkın olduğumuz bir jant tipi bu tip. Yan tarafta sinyal lambalarımız var çamurluğun üzerinde. Dediğim gibi sunroofumuz mevcut. Arkaya doğru geçiyorum. Abi bu araba arkadan çok güzel gözüküyor bence. Yani tam olması gerektiği gibi bir hatchback hakikaten. Şu yandaki şu bağlantılar falan, böyle şu yapışkanlar falan orijinalse güzel duruyor. Hoşuma gitti benim. Ee, yine kocaman bir Chevrolet logosu. Şurada hafif bir çıkıntı var. Şöyle biraz şöyle getirmişler bunu. Spoiler vari duruyor. Chevrolet CRUZE yazısı. Arka park sensörlerimiz orijinal. Aynı zamanda şurada yansıtıcılarımız mevcut. Hemen bagaj kapağını bir açayım. Gölge üst tarafa düşüyor. <clears throat> Abi dört yüz on üç litre, yani F D altı Civic Sedan'dan daha büyük neredeyse bir, evet daha büyük galiba. Doğru doğru daha büyük bir bagaj hacmine sahip bu hatchback CRUZE. Yani bagaj hacmi olarak gayet ideal olduğunu söyleyebilirim ama şu an tabii bebeğin malzemeleri olduğu için araç sahibinin bebeğinin bir şey diyemiyoruz. Şurada arkadaşlar bir tane tutamağımız var ve böyle kapanıyor. Hemen kapı hissiyatlarına geleyim.
Hiç fena değil, C segmenti standartlarında olduğunu söyleyebilirim. Şurada kapı yüzeyleri sert tabi. Şurada gördüğünüz gibi kumaş kaplamalar. Şuralar yine sert malzemelerle kaplı. Krom kaplı kapı açma mandalı ve alt tarafta bir de kapı içi gözümüz mevcut. Hemen şöyle içine doğru oturuyorum. Ön koltuk bana göre ayarlıyken diz mesafesi de çok iyi bu arabanın. Hakikaten güzel. Baş mesafesine bakalım. Başta biraz eksiği var. Evet, özellikle şu yan tarafa kafam değiyor. Diz mesafesi olarak gayet güzel ama baş olarak biraz az olduğunu söyleyebilirim. Tutacaklarımız üç tane. Burada, burada, burada. Şurada bir gözlük kabımız var. Şu ortada bir aydınlatmamız var arkadaşlar. Orta tarafta çok hafif bir şaft tüneli var. Herhangi bir havalandırma vesaire burada mevcut değil. Sunroofumuzun perdesi manuel. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi oldukça geniş, büyük, güzel bir sunroofu var. Arkadan ön tarafa benim gözümün önünden bakış açısı tam olarak bu şekilde. Arka koltuklar önlere göre biraz daha yukarıda arkadaşlar. Anlayacağınız o ki. Şimdi ön tarafa doğru bir geçeyim. Kısaca ön tarafta size anlatayım. Bu arada ayarlı emniyet kemeri mandallarımız da var. Önde de kapı hissiyatlarımız hiç fena değil. Ön taraftaki malzemeler de arkalardaki gibi tabi sert plastiklerden oluşuyor. Sadece burada kolumu dayadığım yer biraz daha yumuşak. Dört camımız tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Kapı içi gözü de fena değil. Gelelim buraya. Burada koltuğun sırtlık, ileri geri ve yükseklik derinlik ayarı mevcut. İçine biniyorum. Şurada bir, şurada bir havalandırma menfezi. Bu havalandırma menfezi yuvarlak ama böyle sağa sola dönmüyor. Şurada kumaş kaplamalar var. Cruze'dan alışık olduğumuz. E, far grubumuz manuel, far yükseklik ve iç ışık şiddeti ayarları mevcut arkadaşlar. Kadranımız bu şekilde. Yine alışkın olduğumuz kadranlar. Hız sabitleyicimiz, mat krom kaplı direksiyonumuz. Bu direksiyonu Opel grubundan zaten biliyoruz. Oldukça güzel, ele iyi oturan, benim çok sevdiğim bir direksiyon bu direksiyon. Far yağmur sensörü e, bildiğim kadarıyla Plus paketlerinde geliyor. Plus'ta bir şeyler daha geliyor da tam şu an hatırlamıyorum. Far sensörü geliyordu, yağmur sensörü geliyordu. Ha, dijital klima geliyordu. Vallahi telefonu çıkartıp bakacaktım ha. Burada bir ekran var gördüğünüz gibi. Bunu kontağa takınca görüyorsunuz. İnce böyle uzun bir şöyle tarihi, saati vesaire yazıyor. Şurada bir tane gözümüz var arkadaşlar. Bu yukarılar sert plastik ama tok bir malzemeyle yapılmış. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi sağlı sollu havalandırma menfezleri, klima panelleri yarı dijital. Plus alırsan tam şey geliyor. Çift taraflı dijital klima geliyor. Kapı açıp kapama, dörtlü flaşör burada yer alıyor. Otomatik şanzımanımız bildiğim kadarıyla Aisin tork konvertörlü altı ileri. Şurada arkadaşlar, yani tork konvertörlü altı ilerini kesin de Aisin'i kesin değil, onu söyleyeyim. Şurada bir çakmaklığımız var. Şurada iki tane bardaklığımız. Şurada bir kol dayamamız. Gördüğünüz üzere içerisinde, kol dayamanın içerisinde bir de A U X girişimiz var.
Kilitli bir torpido gözümüz mevcut arkadaşlar. Torpidosu da bu şekilde, aynı zamanda aydınlatmalı bir torpido. Yukarı doğru çıkalım. Burada gördüğünüz üzere ışıksız makyaj aynası. Sol tarafta yine ışıksız makyaj aynası. Otomatik kararan içlik aynası da mevcut değil. O da Plus pakette geliyordu. Onu da unutmuştum. Onu da söylemiş olayım. Aracın iç ve dış detayları genel manasıyla böyle. Kusura bakmayın, biraz bu videoyu hızlı yapmam gerekiyor. Arabayı neyse ki çok fazla kullandığım için biliyorum. E, kameralarımı bağlıyorum ve hemen sürüşe geçiyorum. Aracımız bu arada Landrenzo L P G'li arkadaşlar. Ondan dolayıdır ki motor arıza ışığımız da yanıyor. Cruze biliyorsunuz iki bin sekiz yılında üretilmeye başlanan, tarz olarak da ülkemizde epey sevilen ve epey satılan bir otomobil. Totalde ülkemizde iki farklı, hatta tam, tam anlamıyla üç farklı galiba. bir altı benzinli motorla, bir tane bir dört turbo yüz kırklık yine Opel grubundan bildiğimiz motorla, bir de iki sıfır dizel yüz altmış üç beygirlik bir motorla birlikte geliyor. üç motor seçeneğinin de manuel ve otomatik şanzımanları mevcut arkadaşlar. İstediğinizi alabiliyorsunuz. Motor seçenekleri oldukça güzel. E, şanzıman seçenekleri oldukça güzel. Donanım seçenekleri oldukça güzeldi. Ve aracın kendi tipi de oldukça güzel olunca ülkemizde epey bir tercih edilmişti. Ülkece Amerikan'ı da sevdiğimiz için e, böyle hepsi bir araya gelmişti ve epey fazla satılmıştı, alınmıştı. E, tabii Cruze'un yurt dışında farklı ülkelerde Daewoo Lacetti olarak satılan modelleri de var. Yani aynı bu araba işte. Platformunu paylaştığı birkaç farklı otomobil daha da mevcut arkadaşlar. Zaten Opel grubuyla aynı birçok parçası, sadece kendine has olan parçaları farklı. İşte şuradaki müzik sistemi tuşları vesairesi farklı. Onun dışında her şey Opel grubuyla aynı. Kronik problemleri de dahil. Öncelikle kronik sorunlarından başlayayım. Hepimizin de bildiği gibi elektriksel, işte koltuk altındaki airbag soketinin çıkması, L P G takınca düzgün bir ayar, yani çok ince bir ayar yapmazsa motor ışığının yanması, sonrasında sübapların e, sorun çıkarması ve değiştirmeye zorunda kalmanız gibi bazı kronik problemleri var. Yani bu arabanın elektriğiyle falan çok oynamazsanız, sübapları da zamanı geldiği zaman mecbur zaten değiştireceksiniz. E, değiştirdiğiniz zaman yine e, ufak tefek arızalarla yol alabiliyorsunuz. Yani küçük küçük arızalarla yol alabiliyorsunuz. Hani e, arabada motor yakmıyorsunuz, şanzıman indirmiyorsunuz ama her zaman ufak tefek arızalarınız zaman zaman çıkabiliyor. Bazıları var mesela arabayı kullanan iki yüz bin olmuş, adam herhangi bir sorun yaşamamış. Bu da genelde benzinde düzgün bakım yapılarak kullanılan arabalar ama L P G dediğim gibi e, kötü bir yakıt olduğundan değil de bu otomobile yapılması gereken işçilikte dikkat edilmesi gereken şeylere dikkat edilmediğinden zaman zaman sıkıntı yaşanabiliyor. Direksiyonun derinlik yükseklik ayarının olduğunu söylemeyi unuttum bu arada. Ben otomobilin içerisinde altı tane airbag saydım.
Zamanında Euro N C A P'ten beş yıldız alan, epey sağlam, zaten sağlamlığını dışarıda içeride hissettiğiniz, oldukça güvenli bir şekilde yolculuk yaptığınız bir araba. Gelelim bu otomobili anlatma nedenime. Hatchback e, versiyonuyla sedandan biraz daha çevik hissettirdiğini söylemem gerekiyor. Ama dağlar taşlar mı var? Kesinlikle dağlar taşlar yok. Biraz daha küçük, biraz daha pıtı pıtı, böyle makaslarda falan özellikle daha böyle şeysin yani, iyisin yani, giriyorsun çıkıyorsun. Onunla da giriyorsun çıkıyorsun da bunda daha biraz daha küçük olduğu için araba e, daha rahat giriyorsun çıkıyorsun. Şehir içi e, yine uzunluk olarak falan çok ciddi farkları yok sedanla zaten. Ama e, şehir içinde falan da biraz daha park anlamında daha kolay bir araba olduğunu söylemeliyim. Görüş açıları anlamında herhangi bir sorunuz yok. Aynalar kocaman kocaman. İç mekanda kalite anlamında herhangi bir sorunuz yok. Tamam, her yer yumuşak plastik değil. Ama oldukça tok ve güzel gözüken malzemeler. Ön iki koltukta derinlik ağrının olması güzel bir detay. Ee, bu tarafı söyledim, bu tarafı söylememiştim çünkü. Bu arabada hız sabitleyicisi var. Ee, ses sistemini kontrol eden butonlar, yarı dijital bir kliması var. Onun haricinde çok fazla teknolojik bir şey yok ama bunun çok daha dolu olan versiyonları da var işte, ekran mekranlı, U S B'li U S B'li. Bunda A U X falan var yine. O da güzel bir detay arkadaşlar. Altı ileri otomatik şanzıman, tam otomatik bir şanzıman. Buradan yasakmış, ileriden dönelim. Bu şanzıman tam otomatik bir şanzıman arkadaşlar. Tork konvertörlü. Yağını değiştirdiğiniz, bakımlarını zamanında yaptırdığınız sürece kolay kolay sıkıntı yaşamayacağınız bir şanzıman. Yine şanzımana da bakacak olursak ülkemizde ihtiyaç olan bir şey, kesinlikle çok doğru, düzgün bir tercih yapmış Chevrolet bu konuda, bu şanzımanı koymayla. Bu şanzımanla birlikte de epey bir satılmış. Şanzımanla ilgili e, avantajlarınız şunlar. Dediğim gibi arıza ihtimali çok düşük. Yağını değiştiriyorsunuz, devam ediyorsunuz. Bakım maliyetleri çok yüksek değil. Vites geçişlerini ısındıktan sonra, özellikle soğukken biraz hissediyorsun ama ısındıktan sonra hiçbir şey hissetmiyorsun. O güzel bir detay. Vites e, dezavantajlarına gelelim. E, vites geçişleri tabii tork konvertörlü olduğu için çok hızlı değil. Bunun yakıt tüketimi ve performansı etkisi var. Ama bence hani dikkate alınacak kadar fazla bir etkisi yok. Yani sıfır yüz yapan adam böyle bir araba zaten hani sıfır yüz çok önemli ama ben bir altı Chevrolet alacağım falan zannetmiyorum. bir dört turbo falan alır o adam. Ee, bir altıya göre hani normal manuele göre farkı var mı derseniz sıfır yüzde farkı var ama onun haricinde pek bir şey de hissetmiyorsun açıkçası. Ara hızlanmaları yine düzgün. Yine gayet güzel, herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Şanzımanı sola çektiğiniz zaman bir manuel modu da var ama sport modu, kulakçıklar vesaire öyle şeyler mevcut değil arkadaşlar bu şanzımanda. Bununla ilgili bir de şunu söyleyebilirim. Yokuş iniş çıkışlarında falan zaman zaman kararsız kaldığı durumlar olabiliyor. Daha iyi bir yazılımla gelebilirdi ama hani bu da demek değil ki şanzıman kötü abi, kötü falan değil. Şanzıman gayet güzel çalışıyor. Zaman zaman belli senaryolarda vites düşürmüyor veya vites yükseltmekte birazcık geç kalabiliyor. Yani bahsettiğimiz sorunlar bunlar. Şuradan mesela çıktık, bir sıfır yüzüne bakalım arabanın. Durdum. Dip gaz yaptım. L P C, L P G'deyim. altı bin lira kadar çeviriyor.
yetmiş oldu, seksen oldu, doksan oldu, yüz oldu, yüz on oldu, yüz yirmi oldu. Şimdi yüz yirmide mesela bakalım arkadaşlar, yüz yirmi kilometre hızda iki bin dokuz yüzlü devirlerde ilerliyor. altıncı viteste yüz yirmi beş yüz otuzlara doğru üç bin üç bin yüzlere çıkıyor. Yani bu arabayla, e, C kompakt bir arabada ne ihtiyaç hissediyorsanız onları karşılayabilirsiniz. Devir oranları fena değil. Hani beş ileri bazı şanzımanlarda da böyle ama altı ileri olmasının avantajı dediğim gibi daha iyi toparlayabiliyor. Şehir içinde falan, e, daha esnek bir kullanım sağlıyor. Hani uzun oranlı şanzıman uzun yolda güzel oluyor. Kısa oranlı şanzıman da şehir içinde biraz daha esnek kullanım sağlayabiliyor. Özellikle otomatikte, manuelde çok uğraştırıyordu adamı. Otomatikte güzel. Niye? Çünkü sen bir şey ellemiyorsun. Kendi vites değiştirmiş oluyor. Gidiş manasında beni tatmin etti bu araba. Hani kesinlikle öyle kötü hiç gitmiyor falan filan değil. Yokuşta mokuşta da gayet güzel ilerliyor. Normal bindiğiniz bir bir altı atmosferik gibi. Ha, X firmasındaki yüz on beş beygirlik arabayla bu firmadaki yüz yirmi dört beygirlik araba çok benzer gidiyor. Mesele o. yüz yirmi dört beygir diye bir T S I performansı bekliyorsan o Honda'da da yok. Yani kimse kusura bakmasın. Atmosferik bir makine kullanmış oluyorsun sonuçta günün sonunda. Gelelim bu makinenin fiyatlarına. Abi bu arabayı kırk bin liralardan altmış altmış beş bin lirana kadar alabiliyorsunuz. C segmentinde düşük kilometreli otomatik, işte donanımı fena sayılmayacak herhangi bir araba almaya kalksanız bu kalitelere hiç yanaşmadan yüz yirmi binin üzerinde arabalar falan bakmanız gerekiyor. Bu arabanın mesela şu bindiğimiz araba yetmiş altı bin kilometrede. Bu arabanın yine benzer kilometrelerde yetmiş bin altmış binlerde bulabiliyorsunuz. Burada tercih yapmanız gereken şey net olarak şu. Ufak tefek sorunlarıyla ben uğraşırım ama uygun maliyete bu arabaya binerim diyorsan al baba. Ama ben arabayı alacağım abi, beni hiç sanayiye sokmasın diyorsan ona benim diyecek bir şeyim yok. Bu arada gelelim yalıtımına falan. Ee, yalıtım abi yaklaşık yüz yüz on kilometreden itibaren direklerden ses gelmeye başlıyor. Yol sesiniz cüzi miktarda hep var. Motor sesi, e, devir oranlarından dolayı böyle aşırı falan değil. Beni, e, ciddi manada bir rahatsız etmedi. Motor sesi olarak böyle çok şey olmadım ama yüz kırkları geçtiğiniz zaman özellikle motor sesi gelmeye başlıyor. O limitlere kadar motor sesiniz ciddi oranlarda değil. Gayet sessiz sakin bir şekilde yol alabiliyorsunuz. Ses sisteminin kalitesini beğendim galiba. altı tane hoparlör var bu otomobilde.
Hiç fena değil. Gayet güzel bir ses sistemi var. Yani pek oynamaya bile gerek yok bence. Bu sınıfta sunulan ses sistemlerinin iyilerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Viraj kabiliyeti şu an görüyorsunuz gayet ideal arkadaşlar. Yani e, yol tutuş anlamında bu arabada kolay kolay sıkıntı yaşayanı ben zannetmiyorum olacağını. Hani e, ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sıkıntı yaşayan da pek fazla görmedim. Yol tutuşu olarak hani derler ya, babam hep öyle derdi daha doğrusu. E, kalıplı gemik gibi araba oğlum, kaburgalı baksana derdi arabaya. Kaburgalı araba güzel gidiyor. Yol tutuşu olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Direksiyonu oldukça net. Opel gruplarından alışkın olduğumuz bir direksiyon. Bu arada direksiyonda elektrik destekli arkadaşlar. Biliyorsunuz elektrik destekli bütün direksiyonlarda elektrikli direksiyon pompasından arızalar yaşanabiliyor. Bunda da yaşanabiliyor. Ama böyle sürekli yaşanan bir arıza değil. Mesela şu an yüz kırkta gidiyorum ben. Gayet gidiyorum yani. Hiç böyle kasılma masılma herhangi bir şey yok. yüz kırk kilometre hızda üç bin beş yüz devir demedi araba ama yüz kırkı geçince dediğim gibi motor sesi gelmeye daha fazla başlıyor. yüz kırklarda falan seyahat edebiliyorsunuz. Biraz sunroof'tan, biraz direklerden ses geliyor. Onun haricinde hafif de yol sesi, motor sesi öyle ciddi middi değil yani. Gayet güzel. Çok alttan hafif bir yüz kırklarda ses geliyor. Rahatsız etmeyecek şekilde. Cruze'un bütün detayları böyleydi arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Otomatik şanzımanlı, uygun maliyetli, biraz daha büyük bir araba. Özellikle bagaj hacmi, arka diz mesafesi falan gayet güzel. E, tercih etmek isteyen varsa bence kesinlikle alabilir. Konforlu da bir araba bu araba. Ama kronik problemleri var, onları bilerek alması gerekiyor. Cevapları değişmiş mi, nerede değişmiş, L P G kitine takılmış ya. Zaten bu arabayı benzinle bineceksen ufak tefek işte elektronik soket arızası dışında kolay kolay bir sıkıntı yaşamıyorsun. Yani genelde L P G ile alakalı bu arabada. Yani bu da Opel grubunun motorlarının hep kronik problemleri yıllardır. doksanda da böyleydi. iki bin on dokuzda da böyle. Ateşleme grubu biraz erken bitiyor. Sübap problemi vesaire yaşayabiliyorsun arkadaşlar. Onun haricinde düzgün binersen herhangi bir sorun yok. Ama ben bunu öldüreyim, bindireyim, her yere vurayım falan filan dersen farklı sıkıntılar da yaşayabilirsin. Bu arada süspansiyonları biraz sertçe. on altı inçleriyle oldukça konforluydu da bu jant lastikleri de bayağı bir eski. Bu jant lastiklerle bayağı sert hissettirdi. O yüzden pek bahsetmedim süspansiyonlardan. on altı inçli alırsanız daha da konforlu bir araba almış oluyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar söylüyorum, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.